Geçen Mart ayında seçimden kısa bir süre önce halk ekmek fiyatına o günkü şartlar altında zam yapması öngörülmüş ve seçimden önce 5 liradan 7 liraya çıkarılmıştı ekmeğin fiyatı, halk ekmeğin fiyatı. Ben halkımızın içinde bulunduğu sıkıntılı ekonomik şartlardan dolayı bu zamın geri alınmasının doğru olduğunu düşündüğümü ifade etmiştim ve seçimden hemen sonra tekrar eski fiyatına çekileceğini söylemiştim. 6 Nisan günü mazbatamı aldım ve bugün mesaimin ilk günü, çünkü araya bayram tatili girdi. İlk aldığım karar da halk ekmeğin fiyatını tekrar 5 lira yapmak oldu. Bütün halk ekmek satış noktalarında yarından itibaren 5 liradan satılacak. Verdiğim bütün sözleri tutacağımdan hiç kimse şüphe duymasın. Birer birer tüm vaatlerimizi gerçekleştireceğiz. Yarınki meclisin gündemine de getireceğim önergelerle bu biraz daha anlaşılacak. Halkımızın her zaman yanında olmaya devam edeceğiz. Zor günlerinde hiçbirini yalnız bırakmayacağız. Diliyorum en kısa zamanda hem şehir olarak hem ülke olarak çok daha iyi günleri görürüz.